Merhabalar. Dünyada bir süredir büyükbaş hayvancılığın bitirilip yerine yapay veya sentetik etin gelmesi yolunda faaliyetler olduğunu görüyoruz. Nitekim hayvancılık alanında pazar devi olan Hollanda yakın bir zamanda hayvanların çayıra çıkarılmasını azot salınımı nedeniyle izne tabi tuttu. Bu karar bundan sonra emsal bir karar haline gelebilir. Yapay et hayvanların kök hücrelerinin büyütülmesiyle laboratuvar ortamında üretiliyor. Bu anlamda mikrobiyal riskleri düşük. Ancak etin içine konulan koruyucu ve diğer kimyevi maddelerin insan vücudunda nasıl tepkiler yaratacağını hala bilmiyoruz. Bir sonraki aşamada genetik mühendislik ile yapay et daha verimli bir ürüne dönüştürülebilir. Ancak ne olursa olsun yapay etin şüphe ve şaibeyle dolu olduğunu düşünüyoruz. Dünyada yaklaşık 80 firma yapay et ile ilgili çalışıyor ve Bill Gates gibi popüler isimler de son zamanlarda bu tartışmalara müdahil oldu. Ülke olarak dijital teknolojilerde veya bilimsel inovasyonda olduğu gibi maalesef hayvancılıkta da dünya teknolojilerinin gerisinde kalıyoruz. Demokrat Parti olarak yapay et ile ilgili tartışmaları hem kamuoyunun hem de iktidarın gündemine getirmek, dikkatini çekmek ve hem de iktidarı önümüzdeki süreçte daha çok konuşulacak olan bu teknolojilerle ilgili hazırlıklı olmaya davet ediyoruz.